Marmaris Datça yolu onuncu kilometrede Mezargediği mevkiinde saat yirmi üç on sularında Marmaris yönünden gelen Beysal Olgun'un kullandığı kırk sekiz S K dokuz yüz altmış iki plakalı araç, karşı yönden gelen kırk sekiz S G dört yüz kırk dokuz plakalı motosikletle kafa kafaya çarpıştı. Motosikletin arkasında oturan Didem Arslan çarpışmanın etkisiyle motosikletten fırladı ve olay yerinde can verdi. Eşi olay yerinde ölen motosiklet sürücüsü Hasan Arslansa motosikletle birlikte arabanın altında kaldı ve kırk metre kadar sürüklendi. Yoldan geçen vatandaşlar kazayı polis ve yüz on ikiye bildirdi. Olay yerine gelen yüz on iki ekipleri ağır yaralı Hasan Arslan'ı Marmaris Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Marmaris Devlet Hastanesi'nde acil muayenesi yapılan Hasan Arslan, muayenenin ardından Muğla Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Ancak Arslan yolda hayatını kaybetti. Olay yerinde hayatını kaybeden Didem Arslan, savcının incelemesinden sonra cenaze aracıyla morga kaldırıldı. Kaza anında şoka giren araç sürücüsü Beysal Olgunsa hastanede sağlık kontrolünden geçirildikten sonra gözaltına alındı. Kaza yerinde ne arabanın ne de motorun fren yaptığına dair iz bulunamadı. Didem Arslan ve Hasan Arslan'ın yeni evlendikleri ve kaza sırasında Didem Arslan'ın başında kask olmadığı öğrenildi. Olay yerine gelen Didem Arslan'ın yakınları sinir krizi geçirdi. Kazada bir saat kapalı kalan Marmaris Datça yolu araçların çekilmesinden sonra trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.